Çok ilginç bir fon keşfettim ve hız kodlu. Azimut Portföyün Dinamik Değişken Fonu'ndan bahsedeceğim size. Son üç ayda yüzde on yedi nokta kırk bir getiri vermiş. Son ayda yüzde beş seksen üç. Özellikle yabancılar da var içerisinde yatırım yaptığı hisse kısmında ve dikkatimi çeken çok çok farklı sektörlerde Türkiye'deki hisse senetlerinde olduğunu gördüm. Şimdi hep beraber içeriğini inceleyeceğiz. Nvidia görüyoruz. Booking var biliyorsunuz. Apple hissesi var. Meta Platform var. Broadcom var. Türkiye'deki hisselere bakarsak da Ülker Bisküvi Sanayi var. Çelebi Hava Servisi A Ş var. Coca-Cola var. Eczacıbaşı İlaç Sanayi ve Finansal Yatırım. M L P Sağlık Hizmetleri var. Batı Çim var. Suwen Tekstil var. Gürsel Turizm var. Otokar var. Mavi Giyim. Çimsa Çimento. Isuzu var. Ebebek var. İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı var. Gözde Girişim var. Kocaer Çelik Sanayi var. Hitit Bilgisayar var. T A V Havalimanları var. Bilici Yatırım Sanayi var. Hacı Ömer Sabah yani Sabancı Holding bildiğimiz. Aksa Enerji Üretim var. Nuh Çimento var. Gedik Yatırım var. Koç Holding var. Akfen var. Türkiye Sigorta. Logo Yazılım. BİM.